Hoş bulduk, hoş bulduk. Mersin'den e, herkese, Türkiye'ye sevgiler, saygılar efendim.
Siz de kendi seçim bölgenizdesiniz aynı zamanda. E, Oranın bir milletvekili olarak e, birazdan yine e, Mersin'den bir detayla devam edeceğiz ama ben önce bu sıcak gelişmeden başlamak istiyorum.
Evet.
Ankara'da pazartesi gününe e, kadar, daha doğrusu pazartesi gününden itibaren yeni bir soruşturma dalgasıyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Hafta sonu bu yaşanan izin meselesi ve Sayın Mansur Yavaş'ın da herhangi bir izine gerek yok, bizim yaptığımız her şey ortada netliği sizce bize neyi gösteriyor?
Efendim bakın, e, bir sefer bu iddiaların hepsinin incelendiğini e, açık, seçik, net bir şekilde belediye başkanımız söylüyor. Ama Türkiye'de kirli algılarla, e, yapay soruşturmalarla, talimat üzerine e, verilen, e, yapılan soruşturmalarla tertemiz belediye başkanlarımız soruşturuluyor. İzne gerek yok. E zaten e, sabahın köründe insanları alıyorsunuz. Herhangi bir izin soruşturma yapmaksızın alıyorsunuz. İstanbul'da yarattığınız bir organize suç örgütü lideri soruşturmanın ilk gününden beri bunu organize suç örgütü lideri olarak Aziz İhsan Aktaş'ı koyuyorsunuz ve onun verdiği ifadeyle herkesi masumiyet karinesini ayaklar altına alarak topluyorsunuz. Şimdi sıra Ankara'da, öyle mi? Bunu seksen altı milyon görüyor bakın. Ben dört gündür Mersin'deyim, Silifke'deyim, Mezitli'deyim, Tarsus'tayım, sokaktayım. Binlerce yurttaşımızla konuşma, dertleşme imkanım oldu. Halk, halk AK Partilisi de, M H P'lisi de, C H P'lisi de, Demlisi de, İYİ Partilisi de. Bunun bir algı olduğunu, sıkışan, tükenen iktidarın bu soruşturmalarla nefes almaya çalıştığını net bir şekilde söylüyor. Bunların toplumda karşılığı yok. Halkta karşılığı yok. Bir kez daha söylüyorum bakın. yüzde altmışla seçilen Ankara gibi bir yerde belediye başkanımızı bu kirli soruşturmalarla, bu kirli algılarla yıpratamazsınız. Şimdi klasör klasör Melih Gökçek dönemi için dosyalar verildi. Niye, niye incelenme yok? Niye yargılama yok? Soruyorum, masa soruyorum, masa. bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar memuriyetten başka hiçbir iş yapmayan bu ailenin serveti nereden geliyor? Ve çok ciddi iddialar ortaya konuldu. Mecliste konuldu. Ankara Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş koydu. Niye onu yargılamıyorsunuz? Ha, siz bizim suçsuz belediye başkanlarımızı içeri atacaksınız. O Melih Gökçek de kirli tweet atacak. Tweet atmaya devam edecek bize. Bunlar kabul edilir şeyler değil. Bakın yargı maalesef ki bu iktidar, bu iktidar yüzünden hastalandı. Yargı iktidardan virüs kaptı.
Bir kez daha söylüyorum. Hasta, yargımız hasta şu anda, tedavi edilmesi gerekiyor. Bunu da hukukla, adaletle, yargıyı bağımsız hale getirerek yaparız. Bu iktidar yargıya bir virüs gibi bulaştı. Şu anda yargı belli, belli isimler, belli adliyeler siyaset kurumuna müdahale ediyor. Buna asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bir kez daha e, net bir şekilde söylüyorum. Bakın, bu soruşturmaların halkla bir karşılığı yok. Herkes bu soruşturmaların hukuksuz olduğunu biliyor. Ben Mersin'den, memleketinden söylüyorum bakın. Silifke'de de böyle, Mezitli'de de böyle, Tarsus'ta da böyle. Üç ilçeyi yoğun bir şekilde gezdim. Pazarı gezdim, sokağı gezdim, esnafı gezdim, dinledim, sohbet ettim. Halk artık yeter diyor. Halk artık bunalmış. Çekilen videolarının bir kısmını izinle paylaştım.
Hı hı.
Ama izin vermeyen yurttaşlarımızın söylediği cümleleri ben bazı milletvekillerine attım. Paylaştım onlarla.
Hı hı.
Bakın, dehşet vericiydi. Dehşet vericiydi. Sokak dehşet verici.
Evet.
O yüzden bu işlerle uğraşmasınlar. Halk aç, halk yoksul, halk yoksun. İnsanlar sokakta. Yazık. Gerçekten yazık.
Durum böyle olmasına rağmen, yani ekonominin aslında çerçevesinde e, Türkiye'nin yavaş yavaş o domino taşlarının da yıkıldığını, kırıldığını görürken bir yandan siyaset gündeminin hiç olmadığı kadar hukuk e, çatısı altında yoğunlaştığı bir süreçteyiz ya. İstanbul'un o e, özellikle e, Bayrampaşa Belediyesi çatısı altında geride bıraktığımız haftalarda o seçimi ekranımıza taşımıştık biz. E, ve e, o seçime ilişkin e, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından e, verilen o itirazın e, yürütmesi, en azından e, seçiminin yürütmesi durduruldu. Ve Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan bu süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kritik de bir kura seçimi olmuştu Sayın Başarır, hatırlıyorsunuz yine. E, ardından Özgür Çelik İl Başkanı bir açıklama yapmıştı mesela belediye binasının önünde. Vatandaşlar yani o yirmi dört saat boyunca Bayrampaşa Belediyesi'ni bırakmadılar. Yani son derece sükunetli bir şekilde e, binlerce kişiyi gördük o gün. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz dünkü bu e, kararı?